Merhaba arkadaşlar, PDR bölümünden yani rehber öğretmen olarak atanmak için 2023 KPSS'de kaç net yapmamız gerekir sorusuna 2022 verilerine dayanarak cevap vermeye çalışacağız. Evet, rehber öğretmenlerimizin sınava giren sayısı 21.895 idi 2022 sınavında. Ayrılan kontenjan 3604'tü ve 3604. kişinin atama puanı, en düşük puanla atanan kişi 78.79 puanıyla atandı. Evet, burada KPSS 2022 istatistiklerine baktığımızda 4 ayrı <clears throat> testten sınava giriyorsunuz. Genel kültür, genel yetenek tek kitapçık olsa da iki ayrı test olarak değerlendirilir. Eğitim bilimleri ve ÖABT şeklinde alan testimiz. Evet, 60 soruluk tarih, coğrafya, vatandaşlık, genel kültür testimizin ortalaması 18.8 çıktı. Genel yetenek 30 Türkçe, 30 matematik 20.4'lük ortalamamız vardı. Eğitim bilimleri 80 sorudan 35.9. Alan testimizin ortalaması da 48.6 gibi çok yüksek bir ortalama çıktı. Yani PDR'deki temel sıkıntı o zaten kişilerin atanmasında. Herkes alanı çok iyi bildiği için PDR'de maalesef ortalama bu kadar yüksek çıkıyor ve bizim yüksek netler yapmamız gerekiyor atanmak için. Şimdi burada taban puan olarak 78.79'un ana belirleyicisi kontenjan sayısıdır. Yani burada 3604 kişi verdiler. Taban puanı 78 olarak çıktı. Eğer ki seneye 3600 değil de 5000, 5500 verirlerse bu taban puan düşecektir. Ancak geçmiş senelerdeki gibi 800, 900, 1000 kişi verirlerse 2023 sınavıyla da o zaman taban puanımız 80'ler, 82, 83'leri görebilecektir. Buradaki taban puanını kaç netle elde edeceğimizi biz belirtirken 2022 verilerini dikkate alacağız. Yani <clears throat> ortalamalar bu şekilde çıktığında kaç net yapıyoruz? Eğer ki gelecek seneki sınav bu seneden daha zor bir sınav olursa, yani genel kültür 15 ortalamaya düşerse, alan 40 ortalamaya düşerse, böyle bir durumda belirttiğim netlerden daha düşük netlerle atanabilirsiniz. Ya da daha kolay bir sınava girdik 2022'ye göre. Yani genel yetenek 20 değil de 25 çıktı. Eğitim bilimleri 35 değil de 40 çıktı. Böyle bir durumda benim bahsettiğim netlerden daha yüksek netler yaparak atanmanız gerekecek. Evet, genel kültür ve genel yeteneğin ağırlığı P121 puan türü hesaplanırken %15'tir. 15-15 %30 genel kültür, genel yetenek testi dediğimiz teste aittir. Eğitim bilimlerinin ağırlığı %20'dir. Alan testimizin ağırlığı da %50'dir. KPSS'de puan hesaplaması yapılırken 4 ayrı testin önce Z puanları alınır yaptığımız netlerin. Daha sonra bu Z puanları T puana dönüştürürüz. Daha sonra da katsayısıyla çarparız. Tabii Z puanı hesaplarken öğrencinin netinden Türkiye ortalamasını çıkarıp Türkiye standart sapmasına böleriz o testle ilgili.
Şimdi Mehmet adlı öğrencimiz genel kültürden 35 net yaptıysa eksi 18.8 bölü 10.7'den Z puanına ulaşırız. Daha sonra bunu 10 ile çarpıp 50 ile toplarız. T puanına ulaşırız. Çıkan sonucu da 0,15 ile çarparız. Genel yetenekten de 35 net yaptı. Yani PDR'cilerin genelde yapabilecekleri netlerdir bunlar. P3 puan türü 79.93 olarak karşımıza çıktı. P3 puan türü çift senelerde yapılan KPSS'lerde memurluk alımları için kullanılan bir puandır. Ama tek senelik sınava gireceğiniz için sadece polislikte kullanabileceğiniz bir sınav olarak puan türü olarak karşımıza çıkar. Eğitim bilimlerinden 62 net çıktı. Yine PDR'cilerin yapabileceği net sayısıdır. P10 puan türü artık bizim hiçbir işimize yaramasa da 84.57 olarak hesaplandı. Alandan 60 net gibi iyi bir net yaptı. Ortalama 48'de ortalama yani yaklaşık olarak 12 net ortalamanın üstüne çıktı. P121'den 78.92 alarak Mehmet atanmayı başardı arkadaşlar. Evet, Ayşe genel kültüre hiç çalışmadı. Tarih, coğrafya, vatandaşlıktan 20 net yaptı. Genel yetenek, ya matematiğim yok benim dedi. PDR okudum. Ya o zamanlar yapıyordum ama şimdi yapamıyorum dedi. 25 net yaptı. Buradan P3 puan türü 68'e düştü. Eğitim bilimlerinden iyi, zaten kendi alanı 65 net yaptı. Ve alan testinden de 67 gibi oldukça yüksek bir net yaptı. Bakın genel kültür ve genel yetenekler 120 sorudan toplam 45 net yapsa da oradaki eksikliği alandaki bu yüksek net telafi etti mi? Evet, telafi etti. Yani alan testinden ben bayağı iyi netler yapıyorsam diğer testlerdeki eksikliğimi telafi edebiliyorum. 78.80 alarak Ayşe atanmayı başardı arkadaşlar. Evet, Fatih'e baktık. Genel kültürden 58 tane neti var. Yani 58 doğru yapmış adam, 2 tane boş bırakmış. Genel yetenekten 58 net yapmış. Yani adam uçmuş, Türkiye birincisi olmuş. P100'den 100 puanı almış P3'ten. Eğitim bilimlerinden 76 net yapmış. Yani çok üst düzey, olağanüstü bir nete ulaşmış. P10 puan türünden de yine Türkiye birincisi olmuş. Fakat alana bir girmiş 40 net yapmış. Yani ortalamanın altında kalmış. Böyle bir durumda arkadaşlar 78.70 puan aldı ve atanamadı. Bakın biraz önce genel kültür, genel yetenekteki eksikliğimizi alanla telafi etmiştik. Fakat burada alan eksikse o alandaki düşüklüğü biz diğer test türleriyle telafi edemiyoruz. O yüzden özellikle PDR'de ortalama bu kadar yüksekken ne yapmamız gerekiyor? Alana çok ciddi bir zaman harcamamız gerekiyor. Evet, Sema 41 net genel kültür yaptı. 45 net genel yetenek yaptı. Türkçe matematiği iyi. Eğitim bilimlerinden 60 net yaptı. Yani ortalama netlerine ulaşmış oldu. Yapması gereken netlere ulaştı. Alandan da 55 net yaptı ve 55 netle alan netiyle 78.81 alarak atanmayı başardı arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.